Sen kimsin ki benim ya?
Sen kim ki ben sana vereyim ya?
Sen benim ortağım değilsin ya.
Ben burada bak bir ay boyunca burada oturan olarak özgür bir...
Ya ortağım değilsin sen. Ortağım değilsin kardeşim. Sen niye benim bu sahibini ara, sahibi gelsin.
Ya o zaman ben buraya neye göre girmeyeceğim?
Niye girme?
Ya site kararı yoksa ne yapacağım?
Giremezsin ya. Ya benim kararım var, sen giremezsin ya.
O gösterin bana diyorum.
E girmem sıkıysa ya.
Ya ben sana diyorum ki burada türbanlı bayanlar var.
Allah Allah.
Onlar dahi girmiyor. Buraya mı girsin?
Ya niye girmiyor kardeşim? Bak türban zamanı ne zaman?
Ya alınmış karar alınmış girmiyor.
İki, tamam onu o bak özgürlüklerin
Abi herkes
Ya, ya bırak şimdi kardeşim.
üstüne geçemez.
Kardeşim buyurun.
Geçemez.
Buyurun git. Tamam.
Tamam gireceğim zaten.
Sen, hayır oraya giremezsin. Girdiğin zaman katlanırsın sen ona.
Niye giremiyorum? Haşemalı niye giremiyorum?
Yasak diyoruz. Oraya girdiğin zaman o sonuçlarına katlanırsın.
Yasak bak bu iki bin ikide ne, ne olacak mesela? Ne yapacaksınız mesela?
Ne olursa sen görürsün sen girdiğin zaman.
Heh, ne yapacağız?
Ya sen girdiğin zaman girersin.
E, giremez.
Yani siz bak iki bin ikideki türban sorunları neyse hala aynı zihniyettesiniz biliyor musunuz?
Ya İsmet gelsin, Özgür'ü arayın, çıkarsın bu arkadaşı burada.
Şu İsmet'i ver telefon.
Gitsin nereye gidiyorsa.
Gelsin adamı çıkarsın. Bundan konuşalım.
Çıkarın, çıkar Özgür'ü. Arayın şey gelsin İsmet.
Uyarı tabelaları var. Yaklaşık üç, altı, yedi tane uyarı tabelası var. Orada da belirtiyorlar ve her hepsine de aynı şeyi yazmışlar.
Evet, evet, araba. Bozulmuş araba. Oo, bozulmuş. Ama bu çalışıyor bak. Hmm. Bu ne? Bu ne? Araba.
bir Ağustos'ta buraya geldik. E, Salı günü e, eşim havuza gidiyor. Ha, havuza daha adımını atar atmaz e, hemen bir sonradan site yönetiminden olduğumuz bir birisi geliyor. Diyor ki sen buraya giremezsin. Niye giremiyorum? Çünkü diyor senin kılık kıyafetin buraya uygun değil. Tabelada da yazıyor. Site yönetim kararımız var ve biz seni bu havuza almayız. Eşim bana bunları anlatınca ben çok üzüldüm. Zaten eşim çok üzüldü. Hani e, bizim hani bir aylık tatilimiz o noktada zaten e, böyle bir hayal kırıklığına dönüştü. Çok üzücü bir durum. Alınmış hukuki kararlar da var. Diyor ki sen özgürlüklere müdahale edemezsin, bu şekilde ayrımcılık yapamazsın. Ben onu e, site yönetimindeki arkadaşlara ifade ettim, göstermeye çalıştım. E, e, bak burada söylüyor, bu şekilde anlatıyor. Fakat bana kapım karşımda bir et ve duvar. Hiçbir şekilde biz onu tanımayız. Yasa masa tanımayız. Biz kesinlikle site yönetim aldığımız site yönetim kararı var deyip direkt e, önüme önümüze bu engeli koydular.
yirmi birinci yüzyıldayız, iki bin yirmi birdeyiz. Hani insanlar din, dil, ırk, e, mezhep, kılık kıyafet, bu tür ayrımcılıkların hepsinin bitmiş olması lazım. Yani havuzda e, insanın kılık kıyafetinden dolayı, yani tesettür mayosu ya da normal mayoyla girmesinin e, engellenmesi kadar çağ dışı, hani, e, hani bağnaz bir anlayışın artık bu dönemde kalmamış olması lazım. Haşema denilen tesettür mayosuyla girse ne olur, normal girse ne olur, ne fark eder? Yani hepimiz kardeşiz, hepimiz biriz. Nasıl hani yangınlarda berabersek, hani afetlerde berabersek, e, e, bu, burada da beraberiz. Birbirimizin komşusuyuz, birbirimizin arkadaşıyız, dostuyuz. E, bu tür kısır çekişmelerden kurtulalım.